Ve Almanya uzanıyoruz. Almanya'da Suriye'ye olası bir savaşta patriotların kullanılmayacağını açıkladı. Ancak Almanya kamuoyu Suriye'ye olası bir e, savaşa nasıl bakıyor sorusu da gündemde. Gurbetçilerimizin de savaşa bakış açısı e, bu noktada önemli ve Alman basınının da savaş senaryolarına ilişkin olarak değerlendirmeleri nasıl? Şimdi Almanya'ya uzanacağız. Eski Genel Yayın Yönetmenimiz Adnan Türkkan telefon hattımızın diğer ucunda. Adnan Türkkan, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Can. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Adnan Türkkan, istersen e, ilk sorudan başlayalım. E, Almanya'da e, gelen açıklama bugün patriotların kullanılmayacağı yönünde. E, hafızalarımızı biraz zorlarsak özellikle bölgeye bir müdahalede özellikle İran kanadından gelen sert açıklama vardı ve önce bu Türkiye'deki füze radarlarını hedef alırız açıklaması da e, geçmişten hafızamızda kalan bir görüntü. E, Almanya'nın yaptığı bu açıklama E, normal mi karşılamak lazım, doğru bir açıklama olarak mı görmek lazım? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii o açıklama saldırı amaçlı kullanılmayacak. Çünkü Patriotlar oraya savunma amaçlı konuldu çerçevesinde. Ee, ama olası bir savaş durumunda e, savunma gerekçesiyle, savunma e, tırnak içerisinde kullanıyorum, kullanılabilir. E, buradaki özellikle altını çizdikleri şey saldırı amaçlı olarak kullanılmayacağı yönünde bir açıklama var. Ama Can, şimdi e, gerek Alman siyasetçilerinin yaptığı açıklamalar, gerek de gerekse birkaç gündür e, Alman basınında çıkan e, değerlendirmelere baktığımızda genel olarak e, Alman e, hükümetinin, Alman siyasi partilerinin ve Alman kamuoyunun savaşa çok sıcak bakmadığı yönünde bir değerlendirme yapabiliriz. E, tabii en sıcak değerlendirme dün akşam e, İngiltere ile görüşen, Cameron'la görüşen Merkel'den geldi. Alman ajansı e, Suriye'ye karşı operasyon zorunlu başlığıyla e, verdi bu haberi. Merkel'le Cameron görüşmesinden sonra e, Merkel'in e, yaşananlar karşısında, kimyasal silah e, kullanım iddiaları karşısında Suriye'ye karşı operasyonun zorunlu olduğunu söyledi. E, öte yandan muhalefet, e, özellikle ana muhalefet partisi Sosyal Demokrat Parti S P D, e, S P D'nin genel başkanı e, Merkel'e bir çağrı yaptı ve Merkel'in e, bir an önce Rusya'ya gidip Putin'le görüşme yapması gerektiğini, politik çözüm için çaba sarf etmesi gerektiğini söyledi. E, çarpıcı bir e, cümlesi var bu açıklamada, basına yansıyan açıklaması. Suriye'de krizin çözümün anahtarı Rusya'nın elinde. E, çözüm olarak, yani çözümün, krizin açılması bakımından Rusya ile diyalog, Rusya ile Politik çözümün e, yürütülmesi konusunda Alman Ana Muhalefet Partisi S P D'de özel bir vurgu yapıyor. E, şimdi tabii burada özellikle e, geçmiş dönemdeki, yani yakın dönemde yaşanan e, iki bin üç Irak Savaşı, daha sonra iki bin on bir'de başlayan o Libya ve diğer e, askeri operasyonlar yeniden tartışmaya açıldı. Genel olarak baktığımızda e, Alman basını şöyle değerlendiriyor. E, bazı örnekler vereyim. <clears throat> E, daha muhafazakar ve merkeze yakın duran e, Frankfurt gazetesi e, iki bin üçte e, Irak Savaşı'nda kenarda durmuştuk. iki bin on birde Libya meselesinde yine Almanya kenarda durdu. E, oyun sahası içerisinde değildi. Bu sefer e, geri planda kalmayalım, oyun sahası içinde kalalım. Yani en böyle savaşa yakın söylem e, biraz böyle gerekçelendiriliyor. Yani iki bin üçte ve iki bin on birde olduğu gibi, Irak ve Libya'da olduğu gibi e, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın önünde olduğu, Almanya'nın geride kaldığı bir durum ortaya çıkmasın, müdahalenin e, içerisinde olalım, oyun sahasında olalım. Yani gerek politik arenada gerekse askeri arenada olmamız gerektiğini söylüyorlar.
Evet.
Almanya'nın olması gerektiğini söylüyorlar. Fakat genel e, gazeteleri bir, bugün e, taramasını yaptık. E, mesela e, Süddeutsche Zeitung var. Bu gazete diyor ki Obama küçük bir çabayla, az bir riskle büyük mesaj vermek istiyor. Zaten Amerika'nın e, bundan daha fazla gücü yok. Yani kastettiği şu, oraya e, Irak'ta olduğu gibi geniş kapsamlı bir askeri operasyon düzenleme şansı yok. Sadece belki uzaktan belli noktalara füze atışlarıyla e, yani küçük riskler alarak büyük mesaj vermek istiyor ve yani askeri kontrol ve uyarı vermek istiyor. E, ikinci tespitte Amerika'nın bundan daha fazla e, gücü yok, bunu yapacak durumu yok. Yine benzer bir yorum e, Der e, Tagesspiegel'de çıktı. Amerika e, büyük oranda savaş yorgunu, Amerikan halkı dahi bu savaşı onaylamıyor, gerekçeleri yeterli bulmuyor. E, ayrıca Amerika'nın içinde bulunduğu ekonomik durumda bunu kaldıracak e, vaziyette değil. Dolayısıyla Amerika savaş yorgunu olduğu için böyle bir şeye girmesi e, Amerika'nın e, açısından çok olumsuz olur. Bu durumda Obama'yı bekleyen tek şey yenilgi. Haberin başlığı böyle. Obama'yı bekleyen tek şey yenilgi. Alman basında. Özellikle Sol Parti'ye yakın e, Junge Welt gazetesi iki gündür ilginç e, başlıklarla çıkıyor. Dün çok e, köşeli bir biçimde e, Suriye'ye karşı savaşa biz hayır diyoruz diyerek büyük puntolarla çıktı bir e, daha çok Sol Parti'ye yakın gazete. E, bugünkü başlığı ise çok daha e, ironikti. İngilizce bir manşetle çıktı Alman gazetesi. E, Ready to go, yani gitmeye hazırız. Gitmeye hazır e, şey başlığıyla çıktı. E, haberin içeriğinde de e, başlıktan anlaşıldığı üzere bunun esasen bir Amerikan-İngiliz e, çıkarı olacak bir savaş olduğunu ve e, Almanya'nın burada olmaması gerektiğini söylüyor. E, İngilizce manşetle çıkması da aslında bunun e, biraz da o ironiyi göndermeyi yapmış oluyor. Yani e, Amerikan adına yapılan bir savaş olduğunu vurgulamak için Junge Welt gazetesi e, İngilizce başlıkla çıktı. E, yani bu e, değerlendirmelere baktığımızda esasen e, tabii aynı şekilde e, bunun e, kamuoyu araştırmaları yansıması da var. E, en son anketi e, e, Stern dergisi yaptı. Bu derginin yaptığı ankete göre Alman halkının yüzde altmış dokuzu Suriye ile olabilecek bir savaşa, müdahaleye kesinlikle karşı. Alman halkı yüzde altmış dokuzu bu Suriye ile savaşı istemiyor ve bu savaşı desteklemiyor. Ee, tabii halktaki tablo böyle olunca Alman siyasetçileri de, yani Merkel'i de, ana muhalefet partisi ve diğer partilerde bir e, sıkışmanın içerisine girmiş durumdalar. O da şu, üç hafta sonra yani yirmi iki Eylül tarihinde Almanya'da seçimler olacak. Seçim öncesi e, hiçbir parti e, büyük riskler oluşturabilecek böyle bir savaşın içerisine girmek istemiyorlar. Halkla karşı karşıya gelmek, halka ağır faturalar edecek, çıkaracak bir savaşın içine girmek istemiyorlar. Evet, ama ancak bir, bir, bir yandan da e, NATO'nun e, veya Amerika'nın, İngiltere'nin e, müttefiki e, olması bakımından da e, Amerika'dan da Amerika ile ilişkileri de e, koparmak, yıpratmak istemiyorlar. Zaten e, uzun bir zamandır Almanya ile Amerikan ilişkilerinde ciddi e, sıkıntılar var. Özellikle e, Amerikan e, Ulusal e, Güvenlik Ajansı'nın Almanya'yı çok kapsamlı bir şekilde dinlendiğinin ortaya çıkması, arka e, Birleşmiş Milletleri dinlediğinin ortaya çıkması zaten Amerika ile Almanya arasındaki ilişkilerde bir güven bunalımı yaratmış durumda. Bunun daha da çok gerilmemesi için e, yani e, iki arada bir derede kalmış durumda diyebiliriz Alman siyasetinin <clears throat> durumunu. E, ama e, dediğim gibi halkın da yüzde altmış dokuzunun bu savaşa onay vermemesi, kesinlikle karşı olması, <coughs> e, Irak'taki Amerikan yenilgisi insanların hala hafızalarında e, ve özellikle Arap Baharı'nda müdahale edilen yerlerdeki e, çıkan tablo e, çok ortada. Özellikle uzmanlar, uluslararası e, siyaset uzmanları, dış politika uzmanları, çeşitli e, araştırma kuruluşlarının e, temsilcileri yaptıkları değerlendirmelerde e, Suriye'ye müdahale seçeneklerine karşı çıkıyorlar. Çünkü bu müdahalenin e, bir Suriye'de demokratik bir rejim getirme amacı gütmediğini, Suriye'yi daha ileri bir noktaya taşımayacağını ve Suriye halkı için yapılan bir müdahale olmadığını, tam, tam tersine Amerikan <coughs> çıkarları için yapılacak bir müdahale olduğunu altını çiziyorlar. Özellikle o e, uçuşa yasak bölge vesaire seçeneklerinin tamamen El-Kaide, El-Nusra'nın e, Nusra'ya alan açmak anlamına geldiğini ve bunun da daha büyük tehlikeler doğuracağının altını çiziyorlar. Şimdi e, Almanya'da durum böyle olunca tabii Alman halkında da büyük hareketlilik var. Özellikle burada yaşayan, Almanya'da yaşayan e, Türklerde, e, Suriyelilerde büyük hareketlilik var. E, bu e, Cuma ve Cumartesi günleri, e, Cuma günü Berlin'de saat e, on ikide e, Amerikan Büyükelçiliği önüne Suriyeli gençler yürüyecek. E, Suriye'ye yönelik emperyalist müdahaleye, askeri müdahaleye karşı Cuma günü saat on ikide Berlin'de yürüyüş olacak. Amerikan Büyükelçiliğine yürünecek. E, Türkiye Gençlik Birliği Berlin e, Şubesi de bu yürüyüşe destek verecek. Suriyeli gençler ve Türk gençler omuz omuza e, Suriye müdahaleye karşı yürüyecekler. İkincisi, e, otuz bir Ağustos Cumartesi günü saat on üçte Frankfurt'ta e, kapsamlı bir miting hazırlanıyor. Bu miting, e, e, burada bir e, komite var. E, Frankfurt Suriyeli Dayanışma Komitesi. Bu komitenin içerisinde onlarca e, dernek, kurum ve oluşum, inisiyatif var. E, özellikle e, bu burada e, Türk kökenli dernekler, e, Suriye kökenli dernekler, Alman e, kökenli oluşumlar, e, sol yapılar var. E, hatta Kübalı gruplar da katılacak. Yani otuz bir Ağustos Cumartesi günü saat on üçte de e, Frankfurt'ta e, Türkiye Gençlik Birliği'nin de destek verdiği, İşçi Partisi'nin de katılacağı, e, aynı zamanda benim de e, konuşmacılarından biri olduğum, bir sol, sol parti milletvekiliyle beraber konuşmacılarından biri olduğum bir e, Suriye'den elini çek mitingi düzenleyecek Frankfurt'ta. E, buradaki e, hareketlilikler de biraz böyle Can, yani o halkın savaşı istememesi, genel olarak savaşa karşı çıkıyor olması e, alanlara da yansıyacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Sadece e, Türkler ve Suriyelilerle sınırlı kalmayacak. Yani doğrudan o savaşın e, muhatabı olan e, toplumsal kesimlere değil, Alman halkının da e, bu e, eylemlere, mitinglere, savaşa karşı e, bölgedeki e, daha büyük insanların, daha çok sayıda insanın ölümüne yol açacak müdahalelere karşı duyarlılık göstermesi bekleniyor.
Adnan Türkkan, çok teşekkür ediyoruz. Almanya'dan bu notlar için e, yeni gelişmelerle yine birlikte olabilmek.